Yaz geldi, maalesef kene vakaları arttı. Peki ne yapalım? Bir, öncelikle uzun kıyafetler tercih edelim ve açık renkli kıyafetler tercih edelim ki hem kene ısırmasın veya üzerimizde kene varsa kolay tespit edilebilsin. İkincisi, bu tip açık alanlarda, çimenlikte vesairede vakit geçiriyorsak mutlaka akşamında tüm vücudumuzu kontrol edelim. Üçüncüsü, bu böcek kovucu özelliği olan nane gibi, karanfil gibi, lavanta gibi aromatik yağlar kullanabiliriz veya başka türlü böcek kovucu ilaçlar vücudumuza sürebiliriz ki bunlar bize hiç gelmesinler. Ha velev ki geldi, ee, akşam kontrol ettiniz, kene ısırdığını tespit ettiniz, söküp çıkarmıyorsunuz kesinlikle, tecrübeli bir şekilde onun e, bilen bir kişinin çıkarması lazım. Ne kadar erken çıkartılırsa o kötü hastalığın e, bulaşma ihtimali o kadar düşer ki zaten bu Kırım Kongo kanamalı ateşi dediğimiz hastalığı bulaştıran kene sayısı da çok fazla değil. Orta Anadolu'da birazcık daha yaygın. E, bununla birlikte kene ısırdıktan sonra ki on günlük süre içerisinde baş ağrısı, baş dönmesi, ateş, bulantı, kusma gibi belirtiler varsa mutlaka hastaneye gidip e, bu hastalık var mı yok mu diye testini yaptırmanız lazım. Sağlıklı günler diliyorum.